Müge Anlı, Emre Uyunmaz'ın hikayesinde şok gelişme, gerçek ortaya çıktı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında günlerdir konuşulan Emre Uyunmaz vakasında şok edici bir gelişme yaşandı. bin dokuz yüz doksan üç yılında İzmir Çeşme'de henüz iki yaşındayken terk edilen Emre'nin ailesine dair yeni çarpıcı bilgilere ulaşıldı. Yıllarca gerçeği bilmeden yaşayan Emre'nin hikayesi programda araştırıldıkça daha da derinleşti. D N A testi sonucu herkesi şoke etti. Müge Anlı ve ekibinin titizlikle yürüttüğü araştırmalar sonucunda Emre'nin biyolojik annesi olduğu düşünülen Hanife Hanım'dan alınan D N A örneği büyük bir gerçeği ortaya çıkardı. Yapılan testler Emre ve Hanife Hanım'ın biyolojik olarak anne ve oğul olmadığını gösterdi. Bu gelişme stüdyoda büyük bir şaşkınlık yarattı. Emre büyük bir hayal kırıklığı yaşarken gerçek ailesinin kim olduğu sorusu yeniden gündeme geldi. Terk edilişinin arkasında büyük bir sır mı var? D N A testinin sonucunun ardından Emre'nin terk edilme nedenine dair yeni iddialar ortaya atıldı. Programa bağlanan bazı izleyiciler bin dokuz yüz doksan üç yılında Çeşme'de benzer bir olayın daha yaşandığını ve Emre'nin aslında başka bir aileye ait olabileceğini öne sürdü. Bazı tanıklar o dönemde o bölgede yaşayan yasa dışı evlatlık verme olaylarının sıkça yaşandığını iddia ederek Emre'nin belki de para karşılığında bir aileye verilmiş olabileceğini belirtti. Emre'nin geçmişe dair yeni araştırmalar bazı resmi kayıtlarda çelişkiler olduğunu da ortaya koydu. Yetkililer tarafından düzenlenen evraklarda Emre'nin doğum yılı ve bulunduğu tarih arasındaki uyumsuzluk dikkat çekti. Uzmanlar Emre'nin kayıtlardaki bilgilerinin kasıtlı olarak değiştirildiğini ve gerçek kimliğinin gizlenmiş olabileceğini düşünüyor. Yeni tanıklar ortaya çıkıyor. Programın ilerleyen bölümlerinde olaylarla ilgili daha fazla bilgi verebilecek tanıkların ortaya çıkması bekleniyor. Bazı eski mahalle sakinleri ve o dönem Çeşme'de görev yapmış yetkililer Emre'nin terk edildiği zaman diliminde şüpheli olayların yaşandığını ifade etti. Bir izleyici bin dokuz yüz doksan üç yılında Çeşme'de çalışan bir doktorun bebek kaçırma olayları ile ilgili bazı bilgileri olabileceğini öne sürdü. Müge Anlı ve ekibi bu iddiaları araştırmak için yeni bir çalışma başlattı. Peki Emre gerçek ailesine ulaşabilecek mi? Bu gelişmeler üzerine Müge Anlı ve ekibi araştırmalarını daha da derinleştirdi. Emre'nin o dönemki kayıp çocuklar listesinde olup olmadığı, başka bir ailenin çocuğu olup olmadığı detaylı bir şekilde inceleniyor. Programın ilerleyen bölümlerinde yeni tanıkların çıkması ve Emre'nin gerçek ailesine ulaşılması bekleniyor. Ayrıca Emre'nin doğum kaydının sahte olabileceği ihtimali üzerinde de duruluyor. Eğer bu iddialar doğru çıkarsa Emre'nin kimliğiyle ilgili yepyeni bir gizem daha ortaya çıkacak. Bu durum Emre'nin sadece terk edilmiş bir çocuk olmadığını, belki de büyük bir olayın parçası olduğunu düşündürüyor. Sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Emre'nin hikayesi ve D N A testi sonucu sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.
Hashtag Emre Gerçeği Bul etiketiyle binlerce kişi destek mesajları paylaşarak gerçeklerin ortaya çıkmasını izledi. İzleyiciler Emre'nin geçmişine dair yeni bir ipuçlarının bulunmasını umutla bekliyor. Bu şok edici gelişmenin ardından Emre Uyunmaz'ın gerçek ailesine ulaşıp ulaşamayacağı büyük bir merak konusu oldu. Tüm gözler Müge Anlı ve ekibinin yapacağı yeni açıklamalara çevrildi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.